Herkese merhabalar. Galatasaray Süper Lig'de 2'de 2 yaptı. Biz de Galatasaray'ın Karagümrük galibiyetini, transfer gündemini, sponsorluk meselesini, altyapıya dair birkaç aktaracağım bilgiyle birlikte Galatasaray gündemini konuşacağız. Başlarken belirteyim, kanala abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda eleştirilerinizi de yorumlarda beklerim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum bu bağlamda. Karagümrük maçıyla başlamak gerekirse de esasında Galatasaray açısından çok iyi bir sezon başı geçirdi diyorduk. İşte Okan Buruk döneminin en iyi sezon başı. Lige de iyi başlangıç. Gaziantep'te yürüye yürüye 3-0'a giden bir maç. Sıcak bir havada, kötü bir zeminde. Yani Galatasaray'ın çok rahat kazandığı bir maçtan bahsediyoruz. Her şey çok olumluydu ama Galatasaray açısından Karagümrük maçı bu olumlu noktayı biraz değiştirdi. Ne anlamda diyorum bunu? O da şu anlamda, yani 3-0'lık bir galibiyet baktığınızda müthiş. Icardi golle dönmüş. Yani dünün ana gündemi zaten oydu. Yani Galatasaray açısından Icardi'nin dönüşü, golle dönüşü bütün mutluluğu getiren noktaydı galibiyetin ötesinde. Ama oyuna baktığımızda esasında ilk 10 dakika itibariyle Karagümrük hakimiyeti, yani daha iyi bir Karagümrük hakimiyeti demeyelim ama daha iyi bir Karagümrük izledik. Hatta daha net pozisyona giren de Karagümrük'tü. Barış Alper'in yoktan mal ettiği bir gol. Skoru almasına rağmen oyunu alamayan bir Galatasaray. Sonrasında Karagümrük 10 kişi kaldı ve oyun o şekilde tamamen Galatasaray'ın eline geldi. Buna rağmen Galatasaray 1-0 iken çok net bir pozisyonda verdi Karagümrük'e. Thiago Çukur atsa 1-1 olacak ve belki de son dakikalar Galatasaray açısından stresli geçecek. Bu bağlamda bu maçın çok iyi değerlendirilmesi lazım ki Okan Hoca da maç sonunda yaptığı açıklamaların hepsinde esasında işin negatif noktasına çok değindi. Bence bu çok kıymetli. Çünkü hoca maça dair tesisi çok iyi yapmış. 3-0 aldanmamış. Burada çıkıp hani Icardi dönüşü üzerinden çok olumlu şeyler de anlatabilirdi hoca. Herkes de Icardi'nin dönüşüne odaklandığı için ben de çok yadırganmayabilirdi ama hoca maçın değişişini, olumsuz noktaları çok iyi belirtti. Bence bu çok önemli. Burada bence Galatasaray açısından düşünülmesi gereken ana nokta geriden çıkamamak. Yani Galatasaray geçen sene de bunun sorununu yaşıyordu. Galatasaray'a karşı önde başlayan takımlar Galatasaray'ın oyun kurmasını zorlaştırabiliyordu. Galatasaray ne kadar iyi bir baskı takımıysa, pres takımıysa kendisine basıldığını, yani kendisine önde bir baskı yapıldığında da geriden oyun kurmakta zorlanabiliyor. Bunu aştığı bir yol vardı Galatasaray'ın. Osimhen'e, Barış Alper'e uzun toplarla bunu aşabiliyordu. Ama dün bu da çok işlemedi gibi oldu. Yani çok yapılmadı ve diğer noktada da tabii ana sorun şu. Hani tek planın bu olması da biraz sıkıntı yaratıyor. Hoca da bunun teşhisini yapmış durumda tabii ama Galatasaray'ın bir an önce bence bunu çözmesi lazım. Bu ligde çok sorun yaratmaz. Yani Galatasaray bir şekilde kadro kalitesiyle, gücüyle bu maçları kazanır ama Avrupa'da bu çok işlemeyebilir. O yüzden bu işin çözülmesi lazım. Ben sadece burada bir oyuncu kalitesi eksikliği, işte Hani Ederson konuşuluyor. Ederson geldiğinde Galatasaray'ın geriden oyun kurması daha da toparlanacak noktasında bir durum olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Günay'la baktığınızda ligde ayakları en iyi yerli kalecilerden biri. Ve siz lig özelinde bahsediyorum hani burada. Günay'la da bu işte çok rahatlatamadıysanızsa, hala sıkıntılar yaşıyorsanız da Ederson'la burada çok sorun çözer mi emin değilim. Ama ben burada hocanın maç sonu açıklamalarına baktığımda da biraz bunun üstüne eğilecek diye düşünüyorum Galatasaray. Bunu çözdüğü takdirde de bence birçok sorunu da halledebilir. Ve elindeki oyuncu kadrosunun esasında bunu uygun olduğunu düşünüyorum. Yani Abdülkerim ayağı iyi. Çok iyi hatta yani. Davinson Sanchez çok iyi bir ayağa sahip. Kalede Günay var bugün. Ederson konuşuluyor. Ona da değineceğiz ama hani Günay veya Ederson geldiğinde zaten Ederson geldiğinde dünya çapında bir ayağı iyi olan kaleciye sahipsiniz. Günay da bu lig özelinde çok iyi bir ayağa sahip. Diğer nokta baktığımızda orta sahada işte Sara geriye gelebilir. Lemina topla kat edebilir ve bu şekilde sizi rahatlatabilir. Bu oyuncuların hepsinin dolayısıyla ayaklarının hani bu işi çözmede rahatlatabileceğini düşünüyorum ben. Bekler konusunda da çok kötü olduklarını düşünmüyorum. Bence bu noktada da Galatasaray'ın hani takoz bekleri yok öyle diyeyim. O iş bu bağlamda hani biraz İtmana bakıyor. İtmanda çözülmesi gereken bir sorun. Bence Karagümrük'ün bize en net gösterdiği bu oldu ki bunu da değerli buluyorum. Çünkü bir tokat yemeden bu eksikleri daha ikinci haftada gösterilmiş olması kıymetli. Galatasaray'da hani bunlara bence bir çözüm bulmak için çalışacaktır. Hocanın açıklamaları da bu minvaldeydi. Bunun da değerli olduğunu düşünüyorum tabii. Şimdi buradan da Barış Alper'e biraz değinmek gerekiyor diye düşünüyorum. Yani çok haber yazılıyor, çiziliyor ama ben açıkçası bu sezon başlangıcı da görünce Galatasaray'ın çok bırakmayacağını düşünenlerdenim hala. Yani tabii ki de İngiltere'den, Premier Lig'den absürt bir teklif gelirse Barış'la gitmek ister. Galatasaray da o noktada eli kolu bağlanabilir ama Arabistan için ben hala olmayacağı noktasındayım. Yani zaman zaman burada haberler farklı noktaya evrilebiliyor ama ben geçen hafta da söyledim, yine aynı noktadayım. Bence çok olmayacak bir iş. Galatasaray açısından da ne kadar kıymetli oyuncu olduğunu tekrar gösterdi. Hocanın açıklamalarına değindik. Orada da hocanın en önemli açıklamalarından biri bence nasıl bir savunma oyuncusu istediğini söylediği açıklamaydı. Yani doğrudan esasında Singo'yu, Akanji'yi belirten açıklamalardı. Hatta Pavard'ı. Yani üçü de çok uyuyor ki Pavard'la alakalı hocanın çok sıcak bakmadığı hep konuşuluyordu. Ama oyuncu profili olarak benzer stillerde oyunculardan bahsediyoruz hocanın açıklamaları minvalinde. Yani burada da ben Singo'nun hocanın ana istediği oyuncu olduğunu düşünüyorum ve hani Galatasaray'ın da o noktada yakın zamanda bazı gelişmeler yaşayabileceğini düşünüyorum açıkçası. Bunlar tahmin. E, Yani bence hocanın, daha doğrusu şöyle diyeyim, hani ana istediği oyuncu Singo ve yönetiminde bastıracağı oyuncu noktasında yer alan isim o. Buradan tabii kaleci noktası da var şimdi. Kaleci noktasında Ederson gündemi bugün yine hareketlendi. Yani ben Ederson konusunda önce şunu söyleyeyim. Yani kimseyi, ya Fabrizio Romano gibi bir adamı burada yalanlayacak değilim tabii ama ben 2 hafta önce bunu tweet atmıştım. Yani Galatasaray'da transferle en yetkili isimlerden biri diyeyim. Ederson konusunda çok net şekilde şunu söylemişti bize. 20 milyon euroluk bir bonservis beklentisi var Manchester City'nin, 10 milyon euroluk da bir maaş beklentisi var Ederson. Bu talepler düşmediği noktada bizim alabilmemiz çok zor demişti. Ben de bunu binaen hani bu şart maliyetle, bu şartlarla çok zor bir transfer diye yazmıştım. O gün tepki gösterenler de olmuştu biraz. Ama gelinen noktada esasında o işe çıktı konu. Yani çünkü sonrasında Abdullah Kavukçu'nun Lazio maçından sonra, Lazio maçı öncesinde yaptığı açıklamalara baktığınızda o çok olumlu sözler söylemiyordu orada. Bugün gelinen noktada ise hem Manchester City tarafı hem Ederson tarafı biraz indirim yapmış durumda ve bence geçen yayında da belirttim. Burada en kritik nokta şuydu. Lazio maçının öncesindeki yapılan taraftarın, işte taraftar çağrıldı, Ederson'u istiyor açık tezahürat. O tezahürat da biraz Galatasaray yönetimini bence transfer noktasında biraz daha iten bir nokta oldu. Ben açıkçası bu işin biteceğini düşünüyorum ama hani lafa başlarken işte Fabrizio Romano'yu çok yalanlayacak noktada değilim dedim. Yani onu da şundan diyorum, hani 25 milyon euroluk bir beklentiden bahsetmiş ama benim dediğim gibi Galatasaray cephesinde çok yetkili bir isimden aldığım bilgi 25 milyon euroluk bir beklenti çok söz konusu değil. Manchester City 20 milyon euro bekliyordu. Gündemin sürekli Ederson çerçevesinde hareketlenmesinden aldığım izlenim de benim bu beklentilerin aşağıya indiği yönünde. Ben bu işin açıkçası 10 milyonun biraz üstünde bir bonservis bedeliyle Galatasaray lehine sonuçlanacağını düşünenlerdenim. Buradan çok dönmeyeceğini düşünüyorum ki Ederson'dan işte Manchester City'nin maç kadrosuna alınmadı Wolverhampton'la oynayacağı. Hani bunları böyle alt alta koyunca bana Galatasaray açısından bu süreç olumlu bitecek gibi geliyor ki diğer kaleci adaylarına baktığımızda da aslında en makul hedef de şu an Ederson haline geldi. Donnarumma, ya 1 Eylül'ü beklerseniz, bu riski alırsanız da Donnarumma Osimhen'de olduğu gibi geçen sezon size gelebilir. Ama 1 Eylül'ü bekleyecek misiniz? Bu riski alacak mısınız? Bu kritik. Yani bu çok alınabilecek bir risk de değil. Yani günün sonunda müthiş bir isim de indirebilirsiniz ama hiçbir şey de elinizde olmayabilir. Kolay bir iş değil o yüzden. Uğurcan Çakır, ben hep aynı noktadayım bu konuda. İzleyenler de hatırlarlar. Yani Ederson'dan çok daha zor bir transfer. Çünkü Uğurcan konusunda bir şehri ikna etmeniz gerekiyor. Bir şehri ikna etmek de, Trabzon şehrini ikna etmek de çok zor. Trabzonspor kaptanını İstanbul takımlarına vermez bence. Yani bu zaten Ertuğrul Doğan'ın 20'de 25'le verseler satmayacağız açıklaması da malum. O yüzden ben o işe çok ihtimal vermiyorum.
Geriye kalan noktada da yani bugün öne çıkanlar Donnarumma ve Uğurcan olduğu için hani bu iki oyuncunun kenara koyduğumuzda Diego Costa ismi geçiyor. İmkansız bir transfer bence. En mantıklı, en makul hedef haline Ederson geliyor. Ben o yüzden Ederson'un Galatasaray'ın yeni kalecisi olacağını düşünenlerdenim. Bunun da çok uzun bir süreçte gerçekleşmeyeceğini, kısa vadede artık bu noktada bir şeyler gerçekleşeceğini düşünüyorum. Ederson konusunda da hani aktarabileceklerim bu yönde. Hocanın dünkü açıklamalarında yine orta saha konusunda hani bir açık kapı var. Ben Galatasaray'ın orta sahada kesin alacağını düşünüyorum açıkçası. Orada da oyuncu stili ne olur tabii onu bilmiyoruz, hocanın kafasında ne var ama yani bana hep İlkay Gündoğan ihtimali çok sıcak geliyor çünkü yani çok ciddi bir harcama yapıyor Galatasaray. Yani Ederson maliyeti, işte Singo'nun maliyeti de yüksek olacak. Bu kadar yüksek maliyetlere girerken orta sahada biraz daha az maliyetli bir isme gidilebilir. İlkay'ın da ben City'den düşük bir bonservisle çıkabileceğini düşünüyorum. O yüzden de benim kafamda Galatasaray'ın hani orta saha transferi İlkay olabilir gibi geliyor. Orada da ben yani önce bir kaleci ve stoper transferi bittikten sonra orta saha anlamında da İlkay konusunda da bazı gelişmeler yaşanabilir gibi geliyor. Şimdi futbola dair açıkçası söyleyebileceklerim bu kadar. Bunun yanında tabii bir haber yapmıştım işte. Kadın futbol takımına geçeyim ben oradan. Kadın futbol takımının sponsorunu çok soruluyor. Yani bir firmayla anlaşılmış durumda. Anlaşma noktasına daha doğrusu gelmiş durumda Galatasaray. Henüz imzalar atılmadı ama ben kısa süreç içerisinde imzalar da atılır diye düşünüyorum. Ve hani kadın futbol takımının da bir isim sponsoru olacak. Petrol Ofisi çekilmişti orada. Yeni bir sponsor arayışı vardı. Orada artık sona gelindi. Bence kulüp de kısa vadede çok uzatmadan bu işi açıklar diye düşünüyorum. Diğer noktada da altyapıya geçeceğim. Altyapıya dair de biraz aktaracaklarım var. Fatih Demircan'ın altyapıdan sorumlu yönetici olmasıyla birlikte aslında Galatasaray Akademi'de ciddi bir yapılanmaya gitti ve burada hem kadroya önemli takviyeler yapıldı. İşte Ömer Özyurt, Mustafa Duru, Arda Yılmaz ve bunlara ek olarak da 4-5 oyuncu daha geldi. Yani 7 oyunculuk bir takviye yapıldı ki burada da oyuncuların ben hocalarıyla konuşma şansına eriştim. İşte Mustafa Duru ile ilgili Altınordu'da beraber çalıştığı hocası yani çok iyi yerlere gelebilecek bir oyuncu. Gelişiminin iyi şekilde tamamlanması gerekiyor demişti. Ömer Özyurt'un Altınordu'daki hocalarıyla konuştum yine. Ya onlar direkt şunu dediler. Hani Altınordu esasında Ömer'i Avrupa'ya hazırlıyordu. Fakat biraz kulübün geldiği nokta Galatasaray transferinin tamamlanmasını sağladı dediler. Biliyorsunuz orada Altınordu'da da bir sahip değişikliği yaşanacak yakın zamanda. Öyle açıklanmıştı yani.
Bunun yanında işte Ömer'in stili olarak biraz Sergen Yalçın'a benzediğini, oyun görüşünün, yeteneklerinin benzer olduğunu ama temposunun da aynı şekilde zayıf olduğunu ve tempo kazanması gerektiğini ifade ettiler. 17-18 yaşında Avrupa'yı transfer yapabilecek bir yetenek. Çok büyük potansiyel diye bahsettiler. Onları tabii yani çok küçük çocuklar bunlar. Onları göreceğiz. Yani şu anda bana söylenenleri sadece aktarıyorum. Bunlar önemli işlerdi. Bunlara ek olarak altyapıda antrenör takviyesi de ciddi şekilde yapıldı. Altınordu bünyesinde işte Göztepe, Beşiktaş, Alanyaspor gibi yani Türkiye'nin diğer ekiplerinde altyapılarda çalışmış antrenörler Galatasaray bünyesine katıldı. Bunların yanında işte Manisa FK ile yakın zamanda Gelişim Ligi'nde şampiyonluk yaşamış olan Mustafa Seyhan da Galatasaray'ın scout sorumlusu olarak göreve başladı ki Galatasaray'ın yakın zamanda yaptığı 7-8 kişilik oyuncu takviyesinde de o genç yeteneklerin keşfedilip Galatasaray bünyesinde alınması gerektiğini beyanında da Mustafa Seyhan'ın rolünün olduğu ifade ediliyor. Onu da belirteyim. Hani analiz departmanına da Mertcan Arda Tekin takviyesi geldi ki Mertcan Arda Tekin de işte Yalçın Kuşkova'nın ekibinde yer almış. Geçen sene Suudi Arabistan'da çalışmış bir isim. Hani orada da Galatasaray altyapısında hakikaten Fatih Demircan'ın gelmesiyle de yeni bir soluk kazanılmış durumda ki altyapıda takımı da kadın futbol takımıyla birlikte Florya'da A takımın çalıştığı noktalarda şu an çalışıyorlar. Onlar açısından da bence iyi bir deneyim bu. Bu Kemerburgaz'daki ikinci faz tamamlanmasının ardından onlar geçecekler. Şu anda orada Florya'da çalışmalarını sürdürüyorlar. Yani bakıldığında altyapıda da gerçekten iyi işler yapılıyor. Onu belirtebilirim. Sponsorluk konusunda sırt sponsorluğu çok soruluyor bu arada. Onu da belirteyim. Sırt sponsorluğu konusunda da görüşmeler sürüyor ama şu anda hani bitmeye yakın ya da bitecek bir şey olmadığı için burada tabii ki de bir isim vermem ya da bitti bitiyor demem mümkün değil. Sadece bugün aldığım bilgi. Görüşüyoruz ama şu anda hani bitmeye yakın bir şey yok. En iyi teklifi almaya çalışıyoruz şeklindeydi. Onu belirtebilirim. Bunun dışında hani çok aktarabileceğim bir şey yok. Sizin merak ettikleriniz olursa onları yanıtlamaya çalışırım. Scoreboard konusu soruluyor bu arada. Onu da aklıma gelmişken söyleyeyim. Bugün sordum. Siparişinin verildiği ifade edildi. Ne zaman takılacak açıkçası onu bilemiyorum. Onu da beraber göreceğiz artık. Yakın zamanda bir yani scoreboard'un değiştiğine yönelik bir fotoğraf paylaşımı olmuştu ama çok doğru olmadığını anladık dün diyelim hep beraber. Gelişine de bakacağız artık. Dediğim gibi eleştirilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Geçen yayında çok ığladığıma dair bir yorum vardı. Onu elimden geldiğince hakikaten dikkat etmeye çalıştım. Hemen bitirmek mümkün değil ama elimden geldiğince azaltmaya çalıştım. Umarım başarabilmişimdir. Başka eleştirileriniz varsa beklerim. Kanala abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günlerle kalın.